Reyhani Yayınları, Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin İbretli Kıssalar eserinden Hazreti Peygamber'in gıybet yapan kişileri azarlaması. Elsem oğullarından Maiz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek zina ettiğini itiraf etti. Bu itirafı 4 defa tekrarladı. Her defasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan yüzünü çeviriyor, bu işten vazgeçmesini arzu ediyordu. Sonunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun recmedilmesine emir verdi. Ashabtan biri diğerine, şu kişiye bakınız ki nefsi onu bırakmadı. Ta ki köpeğin recmedilmesi gibi recmedildi, dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir şey söylemedi. Bir saat yürüdükten sonra bir merkebin leşinin yanından geçtiler ki şişmiş ve ayakları havaya kalkmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem falan ve filan nerededir diye sordu. Onlar biz buradayız ya Resulallah dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ininiz, şu merkebin leşinden yiyiniz buyurdu. Onlar ey Allah'ın Resulü, kim bundan yiyebilir dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin demin kardeşiniz aleyhindeki sözleriniz ölünün etini yemekten daha şiddetlidir. Dersler ve ibretler. Gıybet, mümin kardeşini onun gıyabında zikrettiğin zaman onun hoşlanmayacağı, ikrah edeceği bir şeyi onun hakkında söylemendir. Eğer söylediğin şeyler mümin kardeşinin hoşuna gitmeyeceği şeylerse bu gıybettir. İnsan gıybete çok dikkat etmelidir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi gıybet etmek ölü eti yemek gibidir. Gıybet yapmak insan için büyük bir hatadır. Onun dini için büyük bir zarardır. Oysa insanlar gıybeti çok küçük, sanki bir şey değilmiş gibi görüyorlar. Oysa gıybetin onlara bir menfaati yoktur. Dinleri için ise büyük bir zarardır. Gıybet eden kişinin sevapları gıybet ettiği kimseye verilecek. Gıybet edilenin günahları da gıybet edene yüklenecektir. Kendimiz gıybet yapmadığımız gibi başka arkadaşlarımız gıybet yaptığında da onları uyaralım. Günümüzde gıybet insanlar için yemek, içmek gibi olmuş. Onların bir alışkanlığı olmuş. Gıybet yapmadan duramıyorlar. Birkaç kişi bir araya geldiğinde hemen gıybete başlıyorlar. Bu onların nazarında sanki hiçbir şey değildir. Oysa böyle olmaması lazımdır. İnsanın dinini kurtarması için kendisini gıybetten muhafaza etmesi lazımdır. İbni Abbas radıyallahu anhu'nun dediği gibi birisinin kusurlarından bahsederek gıybet edeceğimiz zaman kendi kusurlarımızı göz önüne getirelim ve onları